Hastane çantamıza başlayabiliriz arkadaşlar. Ben hem anne hem bebek hem de baba için bu şekilde bir liste oluşturmuştum. Şimdi bunları yerleştireceğiz. altı çeşit boy boy bu şekilde organizer'ım var arkadaşlar. Bunlar normalde seyahat e, valiz içi düzenleyicileri olarak geçiyor. Ben bunları kullanacağım. Listemize bağlı kalarak bunun içerisine bebeğimin ihtiyaçlarını yerleştiriyorum. Şöyle iki çorap, iki eldiven ve ağız mendillerinden oluşan bir paket oluşturdum. Bunu yerleştiriyorum. Bu alt üst takım. Şöyle. Bu e, hem eldiven hem şapka hem önlük ve çoraptan oluşan yine bir zıbın ve alt takım. dört kat şöyle müslin battaniye. Bu da yine bir takım. Bu da fotoğraf çekiminde kullanacak olduğumuz takımımız. Bunun da aynı şekilde eldivenleri, şapkası ve patikleri var. Bu kesede ise bebek doğduğunda ilk hemşireye verilecek olan kıyafeti yer alıyor arkadaşlar. Şöyle takımı, içerisine giyecek olduğu badisi, eldivenleri, çorapları vesaire. Bir tane de böyle bir müslin ince battaniye koydum. Bunu da buraya yerleştiriyorum. Ve bu valizi düzenleyiciyi yani kapatıyorum. Bebeğimizin ihtiyaçlarını koymaya devam ediyorum. Bir diğer düzenleyiciyi aldım arkadaşlar. iki adet alt açma örtüsü. Bir paket ıslak mendil. Yani bu ıslak mendil diye geçmiyor aslında. Temizleme havlusu diye geçiyor sanırım. Ee, herhangi bir kokusu vesaire yok. Ee, oldukça doğal, natürel bir mendil. Bunu da valizimize koyuyorum. Şöyle koyalım. Burada on adet bebek bezimiz var. Yeterli midir? Bilmiyorum. Belki yetersiz kalacak ama evimiz çok yakın zaten. Eşim e, eve uğrayıp herhangi bir eksik durumuna tekrar tedarik edebilir. Bunu da koyuyorum.
Bunlar bebek için temizleme pamukları. Aslında ben ilk etapta kesinlikle bu ıslak havluları kullanmayı düşünmüyorum. Ilık suyla böyle pamukla temizliğini sağlamayı düşünüyorum. Ama hastanede kolaylık olması açısından ilk etapta belki bunu kullanırım diye, ne olur ne olmaz diye bunu da koydum. Şöyle bu boy bir e, organizer var. Buna da biberon, emzik, anne sütü kaşığı. İhtiyaç olur mu bilmiyorum ama ben yerleştiriyorum. Pişik kremini koyuyorum. Bunu da kapatabiliriz. Bebeğin çantası tamamıyla hazır. Şimdi kendi çantama geçiyorum arkadaşlar. Böyle en büyük boy olanı kendim için aldım. Bununla başlayalım. Bu Depends emici külot biliyorsunuz ki. Bunu koyuyorum. Bunda da göğüs pedleri ve e, normal ped bulunuyor. Bunu da şu şekilde yerleştirdim. Bunun içerisinde üç tane emzirme sütyeni, iki tane loto kilodu ve bir tane de havlu yer alıyor. Şöyle hastanede giyecek olduğum, çekimde kullanacağım terlikler. Bu Penti'den almış olduğum gecelik ve sabahlıktan oluşan takımın terlikleri. Bunu da şöyle yerleştiriyorum. Çekimde kullanacak olduğum taç ve bir adet çorap. Bunu da kapatıyorum. Ee, buna pijamaları da eklemek istiyorum arkadaşlar. Bir takım pijama daha eklemek istiyorum. Şöyle.
Bunun içerisinde şu anda e, bu pijama haricinde başka pijama görmediniz. Çünkü diğerleri kırışabilecek kumaşa sahip oldukları için onları ütüledim. Askısıyla birlikte götürmeyi planlıyorum. Giyinme odamıza geldim arkadaşlar. E, hastanede giyecek olduğum pijama takımlarından bir tanesi bu. Bu şortlu bir takım. Şöyle üstü var, kısa kollu. Altı da şort. Şöyle bir baskısı ve kumaşı var. Bu e, kırışmaya müsait olduğu için bu şekilde gidecek. Bir diğer aldığım takım da Penti'den aldım dediğim şu şekilde askılı, gecelikli, emzirmeye müsait olan bir takım. Yani şöyle elbisesi var ve üzerinde yarım kollu sabahlığı var ve bir de böyle beline bağlamaya kuşağı var. Bu şekilde. Ve son olarak da şöyle bir askılı iç elbisesi yer alan fistolu, dışı da şu şekilde iç dış takım olan geceli şöyle bir kemeri var. Ee, bunu fistolu tercih ettim. Bebeğimin de aynı şekilde fotoğraf çekiminde giyecek olduğu takım fistolu. Böyle birlikte güzel bir uyum yakalarız diye düşündüm. Bir başka kapaklı şöyle e, düzenleyiciye, aslında bu küçük boy hurç diye geçiyor. Ben bunu kullanacağım. Diğer eşyaları yerleştirmeye devam ediyorum. Hastanede kullanmak için e, bir adet kağıt havlu, ne olur ne olmaz diye koyuyorum. Aynı şekilde ıslak mendil bizim için. Kolonya. Bu da hoş kokulu bir e, kolonya. Benim çok sevdiğim. Bunu da yanıma almak istiyorum. Lens solüsyonum. Diş macunu, diş fırçası. Tarak. Deodorant. Yüz yıkama jelim. E, pipet dediler. Kesinlikle yanına al. E, çünkü sezaryenle doğum gerçekleşeceği için bir şeyleri içerken daha rahat oluyormuş. Gümüş kapak. Bunun içerisine ekstra olarak saç düzleştiricim girecek. Makyaj malzemelerimin bulunduğu e, makyaj malzeme çantam girecek. E, onun haricinde bir kirler için poşet ayarlayacağım. Onu koyacağım ve e, bunun da kapağı kapanmış olacak. Onları son gün yerleştireceğim için bu en son ana kadar e, burada duracak. Henüz kapatmıyorum o yüzden. Bir de göz ucu kremimi koyacağım arkadaşlar. Bu Bu çantayı da o şekilde kapatmış olacağım. Yani üzerinden geçecek olursak bebeğim için, benim ve eşim için e, hazırladığım çantalar bu şekilde oldular. Eksik olarak eşimin tabi diş fırçası, deodorantı girecek. Bir de benim demin saydığım saç düzleştirici, makyaj malzemelerim vesaire. Onları ekleyeceğim ve bitmiş olacaklar. Ben şimdi bunları valize yerleştireceğim. Zaten evden çıkmadan önce planlı bir doğum olduğu için ekleyeceğim diğer malzemeleri de ekleyebileceğim.
Onların
Haricinde de arkadaşlar bahsettiğim gibi bu kapı süsümüz, bu yastıklar, tülümüz, Mila yazılı şu balonların yer aldığı kutular, aynı zamanda hastanede dağıtmalık yaptırmış olduğum çikolatalar, kimliklerimiz, kartlarımız, bunları da tik atarak hepsini hazırlayacağım. Çantaya yerleştireceğim.
Valizimizi açtım, yerleştirmeye başlıyorum artık.
Takı yastığımızı da böyle poşete koydum. Şöyle tülümüzü koyalım. Kapı süsünü koymayacağım arkadaşlar. Bunu balonlarla birlikte elimizde bir çantaya koyarım. Zarar görmesini istemiyorum. Valize bir de son olarak bu çanta girecek en son. Kozmetik malzemelerimizin vesaire yer aldığı. Sizlere son olarak aldığım anne bebek bakım çantamdan bahsedeceğim. Ee, birçok çeşit var. Çok zorlanarak karar verdim. Ama gerçekten çok isabetli bir karar olduğunu düşünüyorum. Zaten Instagram hesabımda da paylaştıktan sonra bu çantanın kullanıcıları da e, çok memnun kalacağımı söylediler. Kendilerinin de kullandıkları süre zarfında çok memnun kaldıklarını, çok kullanışlı olduğunu söylediler. Şöyle arkadaşlar, en büyük gözü, bakayım videoda görünüyor mu? Şu şekilde. Burada bir göz var, yanlarda gözleri var. Ve şurada da böyle fermuarlı bir bölmesi var ve iç hacmi oldukça geniş. Şu şekilde. İçerisinde ister elle taşımaya, ister sırta, sırt çantası olarak takmaya aparatları var.
Şöyle önde bir gözü var. Buralarda biberonları koyabileceğimiz bölmeler var ve ısı yalıtımlı şu şekilde. Burası da böyle bir geniş. Yanda bir bölmesi var. Diğer yanda da bir bölmesi var. Ve arkasında da yine böyle fermuarlı bir bölüm var. Altı da şöyle şu şekilde. Gerçekten kalitesi oldukça güzel. Bu çantanın içerisine de eşimin gece yatarken hastanede giyeceği kıyafetini, günlük giyeceği kıyafeti koyacağım. Tabii ki ona da fotoğraflarda daha şık görünebilmesi için fotoğraf çekimlik bir kıyafet de koyacağım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Mila'nın gardırobunun aynasından bir kapanış yapmak istedim. Bu arada aynayı silmemişim. Şu, şu an fark ettim. Neyse, e, inşallah sizler için yararlı bir video olmuştur. Hastane çantamıza koyduğum tüm ürünlerin listesini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan e, listeye ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda bu ürünleri aldığım koleksiyonun linkini de yine aynı şekilde videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Beni Instagram adresimden de takip etmek isterseniz de Instagram adresimi şuraya bir yere yazacağım. Oraya da gelirseniz beni çok memnun edersiniz. Bu videoyu ne zaman paylaşırım bilmiyorum. Bundan sonraki videolarda belki Mila'da olacak. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana sormak istediklerinizi de yorumlar kısmında e, sorabilirsiniz. Bu arada neden buraya bakarak konuşuyorum bilmiyorum. E, hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.